Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi bugün Brawl Stars'ta önce ne alsak? Şöyle ben Gale'den başlamak istiyorum. Şimdi yorum atın, abone olun. Ondan sonra da bildirimleri açın. Bak bildirimleri açın. En önemlisi o. Bildirimleri açtığınızda benim çektiğim videolar sizlere yöneliyor ve abone olmanızı sağlıyor. Şimdi bildirimleri açtıysanız kanalıma abone olun. Kanalıma tabii ki de oyuna yeni şeytan etkinliği geldi. Ve biliyorsunuz ki oyuna Trunk da geldi. Tabii tabii. Trunk geldi. Ne yapıyorsun efsane bir karakter? Evet. Bak hala sesini çıkarmıyor. Valla Spike'a bir ses geldi. Spike'a ses geldi diyenler yorum atsın yani. Çok iyi olurdu. Ama çok eskiden bir video izlemiştim. 5 yıl önce falan arkadaşlar. Ve bu videoda Spike konuşabiliyordu. Ama şimdi Spike'ın konuşmasını unuttum. Dan filan diyordu. Ne diyordu? O videoyu da çekeriz beraber. Tabii ki de benim en, en istediğim karakter ve en sevdiğim karakter Willow. Willow çok isterim. Çok güzel bir karakter aslında. Şöyle zehirliyor falan. Şöyle gıcık gibi bir. Bence bayağı iyi karakter. Vallahi de alan kontrol hem de içlerine giriyor, kontrol ediyor. Çok iyi. Ya tabii ki de Cordelius'a ben bir şey demeyeyim. Bunu da seviyorum. Neyse işimize odaklanalım. Düello oynamayalım bence. Şuradan gidelim. Tabii ki de üçleme. Tabii ki de. O en sevdiğim mod üçleme hesaplaşma. Hepsi yani bütün hesaplaşma. Kanala abone olun. Ben bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar abone olduysanız devam edelim. Şöyle rakiplerimiz bunlar. Bak bak ne diyor. Kids today. Böyle diyor. Ulan adam belim ağrıyor vallahi de çok yaşlanmışım. Edgar yapma Edgar hop. Edgar'ı da şuradan alt ediyorduk. İki aksesuar var arkadaş. Vallahi şurada ezik Gale var. Gel buraya Gale. Ama benim de baksana benim canım daha çok. Çünkü ben 5 yükü var benim. O hop hallettik. Edgar'ı da öldürdük, çok iyi oldu. Ya bu aksesuar çok işime yarıyor arkadaşlar. Bayağı yük kastık yani. Oo Mico'nun bayağı yükü var.
Anne şu gözlüğünü de
Hop gel bakayım, hop hop hop.
ortada bırakma ya.
Vallahi ölmem.
Ha, benim mi bu? Niye bırakmışım?
Allah'ım Allah'ım Allah.
Burada bir yerdeydi, ben şuraya koydum.
Sen onlar görür bak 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 bir de görüyor musunuz değil mi arkadaşlar, bak bir de kendini. Bizim projeler 11 seviye.
Nerede? Biz yine de güçlüyüz. Oturursun mu beni oldu? Ya deli deli. Kaç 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 mı? Aslında kaçmasına gerek var. Evet. Oo, bizimki de hadi. Kaç. Hadi bekle hadi iyisin. 2, 3, 1. Tekrardan ne olduk? Vallahi da şeyi tebrik ediyorum. Hop.
Ben toplamıştım.
Senin bak bir daha vallahi ordu geliyor. Ordu 16 yükle. Evet. Neyse en azından kaçıyor. David bir vuruşta öldü.
8.7.11.
Tamam, G ile ikinci olduk. İkinci olmak da bir şey değil. Evet arkadaşlar. Oo! Pedro yeni şeytan drop'u gelmiş. Neden? Bari 100 altın vermeseydin kutu. Şuradan gireceğim vallahi da. Kendime şurada pamo pamo pamo. Tabii ki de P. 11 seviye yaptım ben. Ben yokken arkadaşlar ben 11 seviye yapmıştım. 4 aydır veya 8 aydır oyunu oynamıyorum. Ve şimdi sizinle Brawl Stars'a girdik. En iyi bölümlerdeyiz. Şöyle. Oo, baksanıza şu tipine. Bak. Evet, benim en sevdiğim şeytan kostümleri şeytani Mortis. Bence en iyisi o. Onun parlak versiyonlarını da seviyorum. Toplayın arkadaşlar. Yani ben de bayağı güçlü bir karakter. Bence ben pembe bayılıyorum. Oo, bayağı vuruyor baksana. Bak bu da aynı kol gibi. Ama bunun canı çok. Valla ölmesek olmaz değil mi? Ölmez. Vallahi da çok canım çok azalmıştı ve kurtardı. Ve tabii pemik güç. Şimdi o nerede? O nerede? Ha bu dok. Allah'ım. O nerede? Dur, dur nerede? Dur. O bak bekle dur. Arkadaşlar vallahi da bunlar ücretsiz bir şey varmış. Şövalye Jack'i bence şuradan deneyelim. Denemeyenler vardır. Şöyle hemen eğitim alanına girelim. Hadi. Deneyelim yani. Hiç denemedim bu kostümü. Evet, Let's go Kesta. Oo, güzelmiş efekti bu. Yani sevdim.
Tabii ultiye basıcı aynı. Bu kostümü sevenler yoruma like atsın. Hop. Öl öl sen. Dur önce şuradaki şu küçükleri de öldürek bakalım. Çok vuruyor. Bak şimdi ooo tek attı, gördünüz mü arkadaşlar? Dur. Bu sefer de hiper şarj edeceğim arkadaşlar. Sonra çıkalım. Hop. Oo bak. Bak bak bak. Hiper şarj bitsin. Hop. Yine hiper şarj oldu. Robotu içecek hop. Tamam. Şimdi bu kadar yeter bence arkadaşlar. Bu bitti. Şimdi şöyle çıkışa basalım. Tamam. Bu kostümü denedik. Bakalım adımlarda ne var? Oo, 4000 altın rast geldi. Ne kadar fakiriz. Deneriz. Oo, 2000 aldım amca ama ben almışım. Evet arkadaşlar, korsan şeyleri geldi. Tabii dur dur. Şunun efektine bakın bakın. Bakın bak burada diyor. Sonra arkasından çıkıyor korsan aynı. Aha. Zeşet. Dur 5 kredimiz var. Ama hepsi aslında. Şöyle. Oo, yeni kostümler gelmiş. Yani yeni değil de dükkanda gözüküyor. Dur ben hemen şöyle şeylere bakayım. Kimse, bak diyor ki arkadaşlar 32 günde. Kimse izlemiyormuş gibi savaş. Çok saçma. İzliyorsunuz. Güzel bir uydurma olmuş. Clancy. O da benim adım. Clancy. Ha ha ha. Tabii ki de Clancy'sin. Sen güçlüsün. Ezik Clancy nerede bak? O orada. Ulan. Ulan ben neden eziyim? Git be eziksin sen. Hayır. Ben tekrar geldim. Hadi bye. Bye bye. Ben buradan gideceğim. Mecburen. Mecburiye yolu gibi. Piçin piçin. Let's go. Ezben Altınız. El Primo. Bunu alacağım. Buna bayılıyorum. El Primo'ya. El Primo. El Primo. Hazırlanıyoruz. Son iki maç yapalım arkadaşlar. Sonra bitirelim. Şöyle hemen devam edelim. Oo bak. Hamıyor seviyorum. Toplayın toplayın yükler güçlü güçlü edersiniz hop. Mark İlla ki bana bıraktınız bari Edgar. Edgar yükleri toplasın.
Yani El Primo da Edgar gibi aslında güçlü. Yuh. Şöyle hemen. O Edgar da yani iyi oynuyor. Edgar'ın hepsi güçlü zaten. Ama yani eş de bayağı vuruyor. Oha, kaç vuruyor bu? Ya Colette de her şey değil zaten. Kaç vurdu belli değil. Nasıl kaç? Çok iyi kaçtı. Ya Edgar ne yapıyorsun? 11 seviyesinde adamların çok... Ya abi bu kaç vuruyor? Tek atar. Vallahi da. Sen ölme. Oha ben öleceğim. Ya o Edgar'ın ağzına burnunu sıç. Sıç. Nerede o? Nerede o? Ya neden Edgar bu kadar? O Edgar hayatta... Sen hayatta durur musun? Yani tek vuruşta nasıl oluyor bak. Tamam. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle. Sıtu. Benim adım Su. O da ne oğlum biliyoruz. Düzgün konuş. Allah Allah seçim. Vallahi da boş boş şaşırdım. Bak bir de gülüyor ha diyor. Şöyle Stu'yla maça girdik. Abi. Kaçıyor, çok güçlü takım gelmiş. Evet gelmiş tabii. Gelmiş Stu kardeş. Gerçekten komik söylüyorsun. Gel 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 gel. Allah'ım Allah'ım sen beni neden burası? Gel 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 buraya gel. Gel Mr. P. Kaç vuruyor oğlum? Ya kaç vuruyordur kaç. Karı gelsin bak. Hop. Kıralım şu çizgili. Bence bu aksesuarı kırman... Gel gel. Kaçıyor yani, kaç. Ben gerçekten kaçan bir karaktermiş. Yani birden ölmek kaç kaç. Keşke duvarları kırmaya bassaydım. Aa birden. Git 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 git. Hop hop. Neyse en azından Colette de olmuş. Colette'ymiş. Aa, neyse neyse bunlar. Neyse. Heh, devam edelim. Şöyle doğsam. Yani Colette de öldü. Çünkü olur. Tamam arkadaşlar. Şöyle 15 yüke saldırmak istemiyorum. Bak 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 ne vuruyor. İyi ben de kaçıyorum valla. Hoppa. Yani bu aksesuara bayılıyorum ya. Duvarların içinden geçiyor filan.
Bak bir de piyu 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 ses çıkarıyor. Sen ses çıkarmayı bilmiyor ki. Vallahi da kandıramadım. Şuradan delik açayım hop. Şuraya da kırak. Ya kaç kaç oldular oldu. Ah ah artık vallahi. Evet arkadaşlar, şurada devamımızı sunalım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.